Belediye başkanlarımız tabii her yere gidecek hali yok. Ama bir işi verdikleri zaman ne oluyor ya demek zorundalar. Şimdi şu koca bina sahiplerine lafım yok. Çünkü herkes bir şeyden yararlanmak ister. Düşünebiliyor musunuz ya? İnsanın bu kadar duyarsız olduğu ve başkalarının kardeşim ya bu saçmalık olur mu sözlerine muhatap kalmasının ayıbını şu binadakiler yaşıyor. Niye yaşıyorlar? Çünkü burası kaldırım. Eğer binanızın çok düşünüyorsanız bilmem neyini, şu yan sokaktan duruma göre ayarlayın gelin. Buradan ben kaldırım en az, şu görüyor musunuz? Şuraya bakın. Bu da koca site. Ne üstelik Cumhuriyet sitesi. Şuraya bak. Yola kaldırımı kendilerine göre ayarlamışlar. Belediye başkanları imarda geçtiğimiz günlerde artık %40'ını alıyorlar halkın malının. Yani sanki babalarının çiftliğiymiş gibi, babaları kazanmış gibi %40'ını alıyorlar. Niye? Çünkü halk rahat etsin diye. Peki halk rahat edecekse niye buraya kaldırımı eğdiniz, büktünüz? Kanunlar insanlara göre eğilip bükülüyorsa ya da güçlüye göre eğilip bükülüyorsa şu apartman daha mı güçlü? Bence değil. Bu apartmandaki adamın talebine gücüm bende deyip de karar verip yetki kullanan belediye başkanında adı Aşkın Tören ya da Hilmi Güler, bilmiyorum. Şuraya bakın ya. Ne kadar ayıp bir şey ya. Sen kaldırımı apartmana göre ayarlıyorsun. Abi apartman yapan hesap da yapacak. Buyurun. Buradaki insanların kabahati değil ki bu. Bu kabahat ona izin veren yetkilinin kabahati. İnsanların kabahati. Bak, görüyor musunuz? Şuraya bakın. Buyur. Biz Irmak canımla buradan yürüyorduk. Bir baktım Irmak düştü. Niye düştü? Çünkü hızlı koşuyor. Irmak küçük bir bebek. Bakın. Küçük bebek. Önden gidiyordu. Oraya düştü. Ben de salak salak Buradaki binalara bakıyorum ki acaba durumlar nasıl bilmem ne diye. Tekrar ediyorum. Hangi belediye başkanıdır bilmem ama ayıptır, yazıktır, günahtır ve vicdansızlıktır. Ya halkla biz mi karşı karşıya kalacağız kardeşim? Buyurun gereğini yapın. Versin şuradan kıyıdan köşeden yüksekten mesela. Bana ne ya, ben mi düşüneceğim adamın apartmanının şeyini, kamu malını alıyorlar, çalıyorlar. Apartman sahibi çalmıyor bence. Çaldırtan adamlar farklı. Onun için kamu malını, daha doğrusu benim babamdan kalan, anamdan kalan, atamdan kalan ya da kendi aldığım malı %40 olarak araziyi cebine sokan belediye burada niye benim malımı peşkeş çekiyor? Haksız mıyım arkadaşlar? Dururmak. Şuraya bak, yolun ortasında çöp bidonu. Olmaz abi. Oradan olmaz yani, araç geçiyor buradan. Koy şuraya. Niye koymuyorsunuz buraya? Ya da burayı yaparken niye hesap yapmıyorsunuz? Koy şuraya abi. Irmak dur. Koyun şu tarafa boşluğa bu çöp bidonunu. Diyeceksiniz ki niye? Niyesi gayet basit. Dur kızım ya. Dur, dur, dur. Hakan geldi tat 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 tat. Ha, niye diyeceksiniz? Burada yol geniş. Şu yukarıdan aşağı gelen adam sağlık ocağından çıkan arabayı, yani acemi bir şoförü çarpmamak için buraya çarpacak. Yazık günah değil mi ya? Sizin bir dur kızım. Dur. Sizin bir personelinizin yaptığı saçma sapan şey bizim hayatımıza mal olacak. Şimdilik hoşça kalın. Dur Irmak.